Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Atıl Kurt. Evet. <laughs> Artık Atıl Kurt dediğimiz o videolardan, filmlerden gerçeğine bir dönüş. Türkiye teknolojide inanılmaz derecede hızlı şekilde ilerliyor. İnsansız hava araçlarında, dronlarda, İHA'larda, SİHA'larda adeta çağ açıp çağı kapatıyoruz. Ve bunun yeni bir dönüşüyle beraber yeni bir nokta, artık İHA'ları, SİHA'ları konuşarak yöneteceğiz. Biz, evet, yaptık. Türk mühendisleri bu teknolojiyi geliştirdi. Ne oldu ne bitti? Dünyada neler oluyor neler bitiyor? Çok daha fazlasıyla beraber Bilal Feyza tekrar sizlerle. O zaman bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. Artık sadece sesle yüzlerce drone'u, binlerce drone'u yönetebileceğimiz bir yapay zeka teknolojisi geliştirdik. Ve böylece insansız hava araçları, insansız kara araçları, insansız deniz araçlarını konuşarak yöneteceğiz. Joystick'e, moystick'e, ona buna gerek yok. Evladım havalan bakayım diyeceğiz. Drone havalanacak. Şurada bir zirtaki var. Şurada bir ağaç arkasında biri saklanmış. Ona bir tıpayı çak diyeceğiz. O gidecek, hop dolanıp tıpayı çakacak. O anları içeren bir video. Dünyada ilk kez konuşarak SİHA yöneten Türk ordusu. Hazır. Haydi bir izleyelim bakalım o güzel efsane anları.
Tüm dronlar beş metre yükselin.
Sadece sesinizle yüzlerce drone'u aynı anda yönetebildiğinizi düşünün. Artık mümkün. Türk Savunma Sanayi doğal sesle konuşarak komuta edilebilen otonom drone sistemi geliştirdi.
Bir drone sürüsüne sahipsiniz. Bu drone sürüsüne operasyon sahasında yapmaları gereken görevi personelinize aktarıyormuş gibi tamamen doğal dilde bir mobil cihaz üzerinden anlatarak dronların bu görevleri icra etmesini sağlayabiliyorsunuz.
Tüm dronlar on beş metre kuzeye gidin.
Sistem drone'u kullanan operatörün sesini doğruluyor ve yetki kontrolü yapıyor. Böylece hem zamandan tasarruf ediliyor hem de operasyonun icrası güvenli hale geliyor. Tüm dronlar kalkış yapın.
Sahayı taramak, belirli bir nesneyi bulmak gibi görevler tıpkı bir insana tarif eder gibi sisteme anlatılıyor. Sistem zorlu ve stresli operasyon sahasında tek bir sesli komutla drone operasyonunu yönetme imkanı tanıyor.
Gün içerisinde üç saat arayla işte belli bir bölgeyi tarayarak bana bu bölgeden bilgileri aktar dediğiniz zaman gün başında sadece bu komutu vermeniz drone'un gün boyunca bu faaliyetleri icra ederek size gerekli geri beslemeleri yapması için yeterli oluyor.
Drone iki hedef tespit etti.
Sistem sesli komutla verilen görevleri sürü konseptiyle de gerçekleştirebiliyor. İşte sistem şu anda beni bir hedef olarak tanımladı ve şimdi üzerime bir kamikaze saldırı gerçekleştirecekler.
Tespit edilen şüpheli nesneye kamikaze dalışı yap.
Yapay zeka destekli sesli komut sisteminin kullanım alanı yalnızca dronlarla sınırlı değil. İnsansız kara ve deniz araçları ve otonom silah sistemlerine de sesli komut entegre edilebiliyor.
Tüm dronlar eve dönün.
Atıl Kurt. Evet, o yıllara doğru son sürat hızlı bir şekilde gidiyoruz. Giriş yaptık. Türk mühendisleri sesle dronları, insansız araçları uçurmaya, yönetmeye başladı. Elhamdülillah. Bunların tabii çok daha ileri versiyonlarını hep beraber göreceğiz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Yardırmaya, gömçürtmeye devam. Komediye gel. Hanslar Helgalar diyarında bir garip olay. Alman Der Spiegel dergisinin haberini görüyorsunuz. yirmi bin tane mermi çalındı. Almanya'da bilinmeyen birileri, bilinmeyen kişiler Alman ordusunun sevkiyat halindeki kamyonunu soyuyorlar. Ve bundan <laughs> günler sonra haberler oluyor şoförlerin, Alman ordusunun. <laughs> Olaya gel olaya. Peki bu Hanslar Helgalar o arada ne yapıyordu? Birayı çekip yatıyorlardı herhalde. Evet, yatıyorlardı. Alman ordusu için mermi taşıyan kamyonlar bir park alanında park ediyor. Şoförler dinlenmeye gidiyor, içmeye içmeye gidiyorlar. Ardından birkaç gün orada park yerinde kalan kamyonlar, şoförler içi tıka basa mühimmat dolu, mermi dolu olan kamyonları askeri birliğe götürüyor. Fakat <laughs> kamyonun kasasını bir açıyorlar. Aa, ne oldu? <laughs> Mermi yok. Çalınmış. yirmi bin tane mermi Alman ordusuna ait askeri kamyondan çalındığı orada ortaya çıkıyor. Günler sonra ortaya çıkan haberle beraber tam bir kaos yaşanıyor. Mermileri kim aldı, kim çaldı, ne zaman çaldı, nerede çaldı? Şimdi Alman ordusu fellik fellik bunu araştırıyor. Arayın, bulursunuz. <laughs> Alman'ın Hans'ı Helga'sı Rusya'ya hazırlanıyor. Mermi çaldırarak. <laughs> Devam. Amerika'da garip olaylar oluyor. Amerikan bankacılık devi J P Morgan uyuşturucu mu kaçırıyor? Manşet burada. Haber kimden? C N N'den. <laughs> Siyonistler, Ziyonlar, kürre kafalılar birbirine girdi. J P Morgan'a ait bir gemide yirmi ton koko yakalandı. Koko. Devamını siz getirirsiniz.
Şimdi dünyadaki bankacılar arasında gündem bu. Amerika'nın dev banka firması J P Morgan koko kaçırırken enseleniyor. Satışlar başladı. Evet. Amerikan merkezli küresciler, Ziyonlar, İsrail merkezli Ziyonlar ve İngiltere merkezli, Londra merkezli Ziyonlar birbirine girdi diyeceğimiz haber. Çatır çutur birbirlerini satıyorlar. Bankaya bak bankaya. Dev bankanın gemisi koko kaçırırken, uyuşturucu kaçırırken enselendi. Daha doğrusu enselettirildi diyelim bu habere. C N N şimdi göbek atıyor. C N N Trump karşıtı. Herhalde J P Morgan Trump'ı destekliyordu. <laughs> Var bir olaylar. Dur bakalım çıkar yakında kokusu. C N N göbek atıyor. J P Morgan ne yaptık ya? Yakalandık diyor. Sudan, Rusya. Sudan'dan kritik bir hamle geldi. Sudan, Türkiye destekli Sudan hükümeti Rusya'yı resmen davet etti. Rusya'ya Sudan'da ilk kez deniz üssü kurma teklifinde bulundu Sudan hükümeti Burhan. Sudan'da biliyorsunuz iki yıldan fazla süredir, üç yıldır süren bir karışıklık var. Bir iç savaş var ve bu iç savaşta Sudan Burhan merkezli hükümet Amerika ile, Türkiye ile, Çin'le ve şimdi de Rusya ile iş tutmaya hazırlanıyor. Türkiye ile arası iyi, Amerika ile arası iyi, Çin'le arası iyi, Rusya'yı da Sudan'a davet ediyor. Sudan. E böyle bir şey olursa Sudan tamamen karman çorman bir yer olur. Daha da karışır. Amerikaların bulunduğu yerde bir de Ruslar gelecek. Zaten Çinliler var. E biz zaten oradayız Türkler olaraktan. İş daha da büyüyor. Eğer ki Rusya bu teklifi kabul ederse Sudan'da hem deniz üssü sahibi olmuş olacak hem de altın madenlerine işletme ruhsat alacak. Yani Sudan'da çok değerli altın madenleri var. Orada Rusya'da altın çıkarmaya çalışacak, başlayacak. Rus savaş gemileri Kızıldeniz'de konuşlanacak. Ya dünya coğrafyası arkadaş, karman çorman bir iş, karma karışık bir iş. Ha haritada ne biçim bu harita ya? Şöyle detaylı baktığımız zaman Türkiye'yi, Avrupa yakasını bakın buradan ayırdı. Trakya'yı buradan kopardı. Haritada artık nasıl bir çalışma yaptılarsa buradan böyle geliyor. Böyle bir iz var. Şöyle kıyıdan gidiyor. Böyle geliyor. Böyle. Buradaki işaretli yerler neresi peki? Onu söyleyelim. Yeşil işaretli yerler, kırmızı, mavi, siyah. Buralar Rusya'nın askeri üslerinin bulunduğu yerler ve bulunma ihtimali olan yerler. Yeşil işaretli yerler Rusya'nın askeri deniz üslerinin bulunduğu mevkiler. Suriye ve Libya. Libya'nın doğusunda biliyorsunuz Rusya'nın da askeri üssü var. Diğer taraftan Somali'de de burada askeri üs yapmaya çalışıyor Rusya. Burası meşhur Somaliland bölgesi. Ayrılıkçıların bulunduğu bölge.
Burası Gine. Geçtiğimiz günlerde burada bir darbe yaşanmıştı. Şu küçük yer. Büyük yerde Gine, küçük yerde Gine. Küçük yer Gine Bissau. Büyük yer ise normal Gine. Ve bir de şimdi Sudan'da askeri üs, deniz üssü yapmak için Rusya'ya teklif, bakalım ne olacak. Ama biz Sudan'da işlerimizi yapmaya, Sudan'da bulunmaya, Amerika'da, Rusya'da, Çin'de bulunsa biz de orada bulunmaya devam. Ukrayna iyice azıttı. Ne yapıyorsun sen Zelenski diyeceğimiz haber. Yine Türkiye'ye yakın denizde gemilere saldırı, Rus gemilerine saldırı gerçekleşti. Sinop'a yaklaşık yüz kilometre uzaklıkta Mid Volga isimli Rus gemisine, Rus kargo gemisine Ukrayna İHA'ları SİHA'ları saldırı gerçekleştirdi. Tankerde çok büyük bir hasar yok. Ayçiçek yağı yüklü olan tanker Rusya'dan Gürcistan'a yük götürüyordu. Ayçiçek yağı götürüyordu. Fakat Ukrayna geldi geldi yine burnumuzun dibinde bu saldırıyı Ruslara, Rus kargo gemisine gerçekleştirdi. Gemiden gelen ilk fotoğraflar böyle. Gemi üzerinde işte parça etkileri, delikler oluştu. Kaptan bölümünde olan kısımda hasarlar var. Mid Volga isimli gemi, Mid Volga iki isimli gemi. Kaptan köşkü son durumu bu. Yaralananlar yok. Hayatını kaybedenler yok. Gemi kendi imkanlarıyla Türkiye'ye gelecek, Sinop'a gelecek. Bu hasarları gidermek için. Ama Ukrayna iyice cızıyı yırttı. En son Yunanistan'a giden Ukrayna Başkanı Zelenski, Yunanistan'la Ukrayna anlaştı mı diyeceğimiz bir haber. Çünkü Amerika bu hattın imha olmasını istiyor. Bu hat ne? Mavi akım, Türk akımı, boru hattı. Bu Türk akım gaz hattını Rusya'dan Avrupa'ya ulaştırılan, Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılan doğal gaz hattını patlatmak isteyen bir Zelenski. Amacı Rusya'yı sözde sıkıştırma. Ama bunun bize de etkisi olacak. Bu çok büyük bir tehdit. Hem doğa kirliliği hem de Türkiye'nin ekonomik anlamda sıkıntıya girmesi, hem de Türkiye'nin M E P alanının, karasularının, deniz sahasının, Karadeniz'in güvensiz bir yer haline gelmesi. Bu ortaya çıkacaktır. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan dün yaptığı açıklamada Zelenski'yi adeta uyarır cinsten bu işin artık farklı bir noktaya doğru gittiğini söyledi. Yunan ne alaka derseniz, Yunan da bu hattın iptal olmasını istiyor. Çünkü Yunan emri İsrail'den aldı, Amerika'dan aldı. Ukrayna Zelenski, Mitsotakis, Yunan ateşle oynuyor. Eğer ki durmazlarsa Rusya bu boruları onların bir tarafına döşer. Bize gerek kalmadan Moskov Ukrayna'ya da Atina'ya da bu boruları döşer. Ha, biz ayrıca döşeriz Yunan'a, o ayrı mesele. <laughs> Devam. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Yeni konu ve gündemlerde tekrardan görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.